Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bebek patiği ile karşınıza çıkıyorum. Bebek patiğimin yapımı çok kolay arkadaşlar. Çok da güzel ve şirin olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, patiğim bilek kısmından başlıyor. yirmi dokuz ilmek olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kenarlardan e, artırmalar yaparak arkadaşlar yedi delik oluşturmaya çalışıyoruz. yedi delikten sonra arkadaşlar taban kısmını düzeleceğiz. Arkadaşlar ben e, bu şekilde e, bir kordon yapmak istedim. E, fazla bir şey uçlarına falan takmak istemedim. Siz yap isterseniz eğer takabilirsiniz. Böyle daha hoş olacağını düşündüm. Pofidik bir e, ip arkadaşlar. E, dün de bir bot e, modeli yapmıştım bununla. Bilek kısmı bu şekilde bu tüylerden dola e, oluyor arkadaşlar. Bebeklerin ayağına çok yakışıyor. Eğer kanaldan bakarsanız onu da görürsünüz. E, şimdilik bu patiğimin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. E, renklerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. İpim ince olduğu için e, bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. İkisini birleştirip öreceğiz. Az bir şey ipim kalmış. Sakallı ip arkadaşlar. Ee, yeteceğini düşünüyorum. Ee, ayak numaraları da arkadaşlar e, sıfır ila sekiz dokuz aylık da giyebilir arkadaşlar. Öyle olduğunu düşünüyorum. Eğer daha büyük isterseniz tabii ki e, bilekten biraz daha büyük yapabilirsiniz veya bebeklerin bilekleri ince ise altından biraz daha genişletebilirsiniz. Şimdilik şişlerime yirmi dokuz yirmi dokuz ilmek şişimizi attık. Sadece haroşa öreceğiz arkadaşlar. Bu tüylü ipimizle düz, hem ön tarafı düz hem arka tarafı düz arkadaşlar. Bu şekilde işleyeceğiz. E bunu tam üç e, sıra arkadaşlar, üç diş görünecek şekilde ön tarafından e, olacak ve arka tarafından da öyle. On, arkadaşlar bunu bu şekilde yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar geldik. Evet arkadaşlar, hem ön taraftan hem arka taraftan bir, bir sıra haroşa işlendi. Biz bunu e, arkadaşlar üç e, diş sayacağız bu şekilde. Şimdilik benim işlediğim bir diş görünüyor arkadaşlar, bir sıra haroşa. Bunu üç sıra yapacağız. Ön, örgümüzün ön yüzünde üç sıra haroşa olacak. Onu tamamlayalım arkadaşlar. üç sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde şu tüyleri kaldırırsanız bir, iki, üç bu şekilde sayabilirsiniz. Ee, ipimi bağladım, renkli ipimi. Şimdilik renkli ipimizi devam edeceğiz. Düz olarak örüyoruz. Bir yandan da iplerimizi içinde kaybetmek istiyorum. Kötü görüntü olmasın diye. Aşağı kadar düz öreceğiz. Sona geldik arkadaşlar. Bu sıramızı da ters öreceğiz. İkinci sıramızı da bu şekilde ters yaptıktan sonra ilik yerlerini açacağız arkadaşlar.
En son ilmeğimi örüyorum. Bir doluyorum. İki kesiyorum. Bir doluyorum, iki kesiyorum. Bir doluyorum, iki kesiyorum arkadaşlar. Bir dola iki kes. Bu şekilde sıra sonuna kadar işleyeceğiz arkadaşlar. Ve ondan sonra bir sıra tekrar ters döneceğiz. Bir sıra ters örgümüzü de ördük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilik yerlerini açtık. İpin geçmesi için. Şimdilik on dört ilmek öreceğiz. Baştaki ilmeği örmedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, üç, altı, üç, altı, on iki, on üç, on dört. Evet arkadaşlar, dikkat ediyoruz karıştırmamak için. Bir artırmamızı yaptık. Bir ilmek ördük. Tekrar bir artırmamızı yaptık. Ve diğer on dört ilmeğimizi de düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar. Tekrar ters öreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar ters gidelim. Ters, ters ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Tekrar on dört ilmek işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, on dört ilmeğimizi işledik. Artırma yaptığımız yere geldik. Gördüğünüz gibi yerleri kendini belli ediyor. Tekrar bir artırma yapıyoruz. Şimdilik işleyeceğimiz ilmek üç olacak. Çünkü o ilmekler e, ortaya gelecek şekilde oluşacak arkadaşlar. E, kenardaki ilmekler on dört hep sabit kalacak. E, genişleme orta tarafından genişleme olacak. Şimdiki ilmeklerimiz üç oldu. üç ördük. Tekrar bir artırma ve on dört ilmeğimizi işliyoruz. İpimi düzeltmem gerekiyor. Bir ip gitmiş, bir ip kalmış, bir şekilde kaçırmışım.
Sıramızı hep tersimizi ters örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bu ikinci artırmamızı yapmışız. Bu artırmalarımızı yedi defa oluşturacağız arkadaşlar. Bu delikler yedi defa e, oluşacak. Göstermek istiyorum. Bu şekilde bu sıramız yedi defa tamam defada tamamlanacak arkadaşlar. Geçen sefer üç vardı arasında. Gene on dört ilmeğimi işleyeyim. üç ilmek vardı arkadaşlar. Sonra üç e, bu sefer üç ilmeğimiz beş ilmeğe yükseldi arkadaşlar. on dört ilmeği işledikten sonra bir artırma. Bu sefer orada da bir, iki, üç, dört, beş. Gittikçe artır, artıyor bu şekilde. Tekrar artırmamı yaptım. Bu, bu üçüncü sıramız olduğu için üçüncü pencereler. Bunları yedi defa yapacağız arkadaşlar. yedi defa tamamladıktan sonra taban kısmında görüşelim. Sıramızı tamamladık. Ön taraftan arkadaşlar gördüğünüz gibi artırmalarımızı yaptık. Bu şekilde yukarıdan aşağı altı, yedi, yedi delik oluşturacak şekilde sayıyoruz arkadaşlar. yedi delik oluşunca iki taraftan da sıra tamamlanmış oluyor. üç, altı, üç, altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç ilmek. Evet arkadaşlar, en son kırk üç ilmek oluşacak şekilde e, demek ki pet patiğimiz tamamlanıyor. Şimdilik düz öreceğiz.
Düz öreceğiz. Düz ördük. Bu sıramızı, diğer sıramızı da üç sıra haroşa önden gözükecek şekilde düz öreceğiz arkadaşlar. Başa kadar. Delikleri bunu da atlıyoruz arkadaşlar. Hepsini düz öreceğiz. Başa kadar düz gidelim arkadaşlar. Başa kadar gittim. Şimdilik örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünden de ters örüyoruz arkadaşlar. Haroşalarımız bu taban kısmı öne gelecek şekilde. İpimi önüme alıyorum. Sıra başına geldi. Sonra pardon. Bir sıra haroşa örüldü arkadaşlar. Bu haroşalarımız üç sıra önden görülecek şekilde tamamlayacağız ve keseceğiz. Evet arkadaşlar, patiğimizi bitirdik. üç sıra haroşa ördük ön tarafından ve kestik. Patiğimizi önce bu şekilde arka taraftan katlıyoruz. üç dört ilmek bu şekilde ön taraftan çekiyoruz. Yuvarlak olsun diye patiğimizin ucu biraz sıkıştırıyoruz. Tekrar ön taraftan yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Bir ilmek daha atıyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz. Sağdan soldan olmak üzere arkadaşlar. Birer ilmek atıyoruz ön taraftan. Örgümüzü tamamlayalım. Bu şekilde hem sağ hem sol kendini pek de güzel belli ediyor. Bu şekilde dikişlerimizi de yapıyoruz. Tamamlayalım dikişimizi de. Arkadaşlar, e, patiğimizin son hali böyle. Zincirlerimizi de geçirdik. Çok tatlı bir patik modeli oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlarıma. Kanalıma abone olursunuz.